Evet, uzun bir gemi yolculuğunun sonunda İtalya'ya ulaştık. Karşıda gördüğümüz İtalya'nın Bari şehri, liman şehri. Bari'den Pompei'ye geçeceğiz. Pompei'den Napoli'ye geçeceğiz. Akşam üzeri de Roma'da olacağız. Öyle yolculuk ve seyahat devam ediyor. Burası tarihi Pompei şehri. Gladyatörlerin kışlasının olduğu yerler bunlar. Gladyatör savaşları yapılıyormuş. İşte Vezüv Dağı'nın patlamasıyla mahvolan Pompei şehri burası. Daha gezeceğiz. Tarihi Pompei şehri yine. Şöyle Pompei antik şehrinin yanılmıyorsam ana caddesi. Şöyle sokakları.
Çağlayan bir müsaade alayım mı? Çağlayan.
Tabii.
Hadi hızlı olun.
Devam ediyoruz. Yukarı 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 devam. Hayır hayır, ben grubun arkasına
Yani yerle bir olmuş bir şehir. Yanardağın patlaması sonucu. Milattan önce. Romalıların paganizm dönemi. Yani pagan dinine inandıkları dönemde gerçekleşiyor bu olay. Yani İsa'dan önce. Tipik Roma yolları döşeme taş şeklinde. Evet. Evet, İtalya Napoli yakınları, tarihi Pompei şehri.
Evet, burası İtalya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi Napoli ve Napoli meydanındayız. Piazza de Napoli. Napoli meydanı çok muazzam bir meydan. Çok büyük. Şöyle bir İtalyan mimarisi, özellikle bu Rönesans'la beraber harika devasa binalar yapılmış. Şimdi şöyle bir Derya. Şimdi birazdan İspanyol Caddesi'ne gireceğiz. Evet, bu şekilde. Napoli'nin İstiklal Caddesi'ndeyiz şu an resmen. Şu şey İspanyol Caddesi. Napoli'nin en işlek caddelerinden bir tanesi burası. Bir yerde sokak satıcıları var. İşte çanta falan satıyorlar. Yani İstiklal Caddesi'nde olduğu gibi sağlı sollu dükkanlar var. Trafiğe kapalı bir yol. Bu şekilde.
Ben koşuyorum.
Derya önden koşuyor. <laughs> Taner abi el salla. Sendikamızın gururu, vedarı iftiharı Taner abimiz. Thank you.
Bir de böyle mesela
Evet.
Bizimkilerden daha fazla var.
Hı hı. Evet. Yani şehir olarak hep ben böyle benzetmeler yapıyorum. Yani daha çok İstanbul gibi aynen. Burası da.
Bakın bu arka tarafta kale de görünüyor bu arada. Yani yönünüzü şaşırırsanız kaleyi gördünüz, sağdan meydana, meydanda buluşuyorduk.
Tamam. Evet. Burası Napoli Liman. Yani ben yapı olarak gerçekten İstanbul'a çok benzettim burayı. Mimari dokusu, insanların hayat tarzı yani İstanbul'a çok benziyor. Yani burası Napoli Limanı. Akdeniz.
İtalya'nın karşı sahilleri, Napoli Körfezi denilen yer. İşte burası. Şöyle Napoli limanı.